Aykut Elmas çağımızın en önemli toplumcu gerçekçisidir. Bu da bunun kanıtıdır işte. Ne bileyim. Kanıt bir. Bu videoda çok üzücü, bu videoda çok üzücü bir şekilde kardeş diyeceğim şahıs karşılıksız aşkını sadece rahatlamak için karşıdaki Çağla'ya iletiyor. Ama Çağla gerizekalı olduğu için bu durumu kabullenemeyip korkmaya başlıyor. Kardeş bir karşılık beklemediğini ve bir şey istemediğini söylemesine rağmen korkusu gerizekalı Çağla'nın kulaklarını tıkıyor ve en sonunda gerçek anlamda karşısındaki kaybetmek istemediği arkadaşını boğarak öldürmesine neden oluyor. Video iki. İkinci video. İkinci kanıt. Bu video, video ne lan? Bu videoda belli bir şekilde H yüz bir dizisine gönderme yapılmıştır. Burada eleştiren, burada eleştirilen şey dizinin izlenmesi değil, dizide görülen şeylerin tapılacak hale gelmesidir. Seksiydi, uyuşturucusuydu, şuydu, buyuydu. Çocuk bunların gerçek olabildiğini düşündüğü an yüzünde bir gülümseme oluşuyor. Unutmayın, burada çocuk Türkiye'nin bütün ergenlerini kapsıyor. Hayalperestlikten çıkmamız gerektiğini düşünüyor. Bu videoda ise bahsetmek istediğim, heh, video üç. Bu videoda bu da bahsetmek istediğim altında yatan anlam değil de videonun ne kadar tutarlı olduğu. Çünkü aslında düşünürseniz bir annenin bir ev hanımı olduğunu düşünürsek bu duruma en alışık olanın o olması lazım. Ve Aykut Elmas'ın hep normal ve abartı arasında yaptığı kontrastta da normal olarak anne bu işlevde çok iyi. Çünkü etraftaki herkesin ne kadar saçma davrandığını kendisi normal bir mental durumda olduğu için anlayabiliyor ve ana karakter seçimi olarak muhteşem. Bu videoda da bilmiyorum, yanlış anlamadıysam yanlış anlamış olabilirim. Kanıt dört. Bu videoda da yanlış anlamış olabilirim. Yanlış anladıysam herkesten, izleyen üç kişiden özür diliyorum. Bu videoda da sanırım sınıf ayrımcılığı falan fişman var. Sınıf savaşlarıydı, şuydu buydu. Ama benim dikkatimi çeken şey sınıflar arasında bile sınıflaşma var.
Odaya ilk giren kişi eğlenceyi bırakıp biraz korumacı olmaya çalışıyor elindeki zenginliklerle. Diğerleri ise daha vurdum duymaz eğlence kafasında. Yani ilk giren babaysa diğerleri de çocuklar. Sonra oradan işte Instagram challenge yapanlara laf atmış falan fişman yapmış. Böyle saçma salak ne yapıyorsunuz diye. Ama sırf yabancı dizi izledikleri için kendini üste sananlar da var. Sonra yani şey dizisi izliyorlar. Türk dizisi izliyorlar. O zaman da neredeyse erkek olan çaresizlikten mi yoksa gerçekten mi seviyor bilmiyorum ama yani boşalacak konuma da geliyor şimdi. Kızdırmasın beni. Dizi güzelse güzeldir. Yabancı ayrımı falan yapmayın yani. Burada da onu anlatmak istemiş sanırım. Bilmiyorum. Bu platform müziği değil mi lan? Bu video lan üf, hep unutuyorum. Kanıt beş. Bunda da gene anlamdan çok kur-, kurgudaki değerli şeylere önem vermek. Detay. Detayları iyi işte ya. Üf. Şu şeyde adını siz getirin ya. Neydi lan adı? Heh, dışarı çıkmaması gerekenler. Allah Allah. Yani detay şu. Gözüm, gözüme ilk çarpan. Mesela dürbülü tuvalet kağıdından. Anlatabiliyor muyum? Bu önemli. Bir de şey, dışarı çıkmaya izni olan ama dışarı bir de şey var mesela, dışarı çıkmaya izni olanlar ama yine de çıkmayıp doğru şeyi yapanlar, daha düzenli bir devlet, daha düzenli bir ordu gibi bir işlevleri, bir kuralları var. Anlatabiliyor muyum? Yani daha böyle belli bir iş etikleri var. Daha düzen, daha doğruyu yaptıkları belli yani. Anlatabiliyor muyum? Böyle iyi taraf onlar belli. Çünkü iyi olanı yapıyorlar. Ve bunu hani sözlerle değil sadece davranışlarla belli etmiş. Ama diğer eşkıyalara, altmış beş yaş üstülere bakıyorsun, ne yapmışlar? Dışarıda olmamaları gerekirken dışarıdalar. Bunu nasıl göstermiş kötü taraf olduklarını? Eşkıya gibi davranıyorlar, düzensizler. Birinin dediğini diğeri anlamıyor, birbirlerinin planı yok, iş etikleri yok, saygı yok. Biri Alzheimer zaten. Alzheimer mıydı onun adı? Yani öyle. Anlatabiliyor muyum? Güzel detay bunlar. Bilerek mi yapıyor? Bilerek yapıyordur. Bunu yanlışlıkla yapamazsın ki kardeşim ya. Öyle. Kanıt altı. Bu videoda da Aykut'un aslında izleyici kitlesini ne kadar tanıdığını, insanların ne kadar tanıdığını göstereceğim. Şimdi çok bir anda anne araba sesi çıkarmaya başlıyor. Aslında hımlıyor ama normal bir izleyici bunun araba sesine benzediğini ben anlar yani. Sonra kendi kendine diyorsun ki ya bu fark etmemişim ya, bu gerizekalı mı ya, bu araba sesine benziyor falan fişman diyorsun önce. Kendine güvenlisin tabii, böyle beklenmedik bir şey yakaladığını, önemli olduğunu falan sanıyorsun. Ama sonra Aykut Elmas geliyor ve diyor ki Viraj esprisi falan pişman. Şimdi sen bunu duyunca ne yapıyorsun? Ulan adam benim bir adım önümdeymiş lan, helal olsun lan falan pişman diyorsun. Kendinden utanmaya başlıyorsun. E bu utancını da gülüş olarak karşıya veriyorsun. Anladın mı? Adam bizi biliyor, adam bizi tanıyor. Ne yaptığını ya, şu adamı izleyin ya. Ya ne demek bu adamı izleyin? Adam milyonlarca izleniyor, sen daha üç. Malım ben, boş ver. Kanıt yedi. Bu videoda en başta Abdülhamit midir, Abdülkerim midir? Onun ne kadar savunmasız, bize belki de dünyadaki en itici karakterlerden biri olan Abdülhamit'le tanıştırıyor. Havalı ve dokunulmazmış, samimiyetsizmiş gibi davranıyor. Hatta samimiyetsizce de. Bizi Abdülhamit'le, Abdülkerim miydi? Abdülkerim, Abdülkerim'le tanıştırıyor bunda. Çok samimiyetsiz, itici bir tipi var. Öyle de davranıyor. Grup projesinde yer almak, tek başına yer almak istediğini söylüyor. Öğretmen uğraştıkça ve bir sonuç bulamadıkça anlıyoruz ki Abdülhamit aslında sadece kendini koruyormuş. Düşünsenize. Kimsenin sizi istemediğini biliyorsunuz. Ve kimsenin sizi almayacağını da biliyorsunuz. Böyle güçsüz ve kırılgan bir durumda olmaktansa kendiniz gibi davranmayıp daha güçlü bir şey gibi davranmaya çalışmanız çok normal. Öğretmen de aslında bunu biliyor. Ama sadece diğer öğrencilerden daha iyisini bekliyor. Belki bir umut, bir ışık, bir şekilde kabul ederler diye düşünüyor. Ama sonra Abdülkerim mi? Nasıl ad ya? Ağlamaya başlayınca anlıyor ki onun sonu çoktan gelmiş. Sonra sonra başkası ben de tek yapabilir miyim deyince boğazlıyor. Sanırım yatakta garip şeyler seviyor. Kanıt sekiz. Kanıt sekiz yapacak videom yok mu? <laughs> Neyse bu kadar ya. Seviyorum bu adamı. Bir de konuşma işte. Edit yapacağım şimdi. Edit yapıyorum. Gidiyorum. Bay bay.